Herkese günaydın. Benim özelimde sizlere bir genel cerrahın bir günü nasıl geçiyor onları göstermek istiyorum. Dün tüp mide ameliyatı yapmıştık. Hastamız Almanya'dan gelmişti. Şimdi önce onun vizitiyle güne başlamak istiyorum. Lisa, how are you?
I'm fine.
<laughs> Selçukcuğum hoş geldin kliniğe.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Bugün benim için tarihi bir gün, senin için de. Çünkü Mart ayında sana bir yutulabilir balon yapmıştık. 142 kilodan şu an 97 kiloya düştün. Yani 45 kilo verdin tek balonla.
Bu yutulabilir balonun benim hayatıma nasıl bir etki gösterdiğini, nasıl bir güven verdiğini, hayatımı nasıl değiştirdiğini anca hani yakın çevremden bunu duyabilirsiniz.
Ama az önce de konuştuk, hani tenise başladın yetmedi, yogaya gidiyorsun. Senin zaten gece işte işlettiğin kafeden dolayı bayağı geç saatlere kadar işlerin uzuyor. Ben hayret ediyorum yani nereden buluyorsun bu enerjiyi?
Yıllardır bu enerji demek ki benim içimde varmış <laughs> fakat ben bunu görmüyormuşum. Evet, bu kilo vermekle, işte özgüvenim yerine gelmesiyle, işte yogaya başlamamla bu enerjinin mutlaka artık dönüşmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Kendimi daha iyi hissediyorum, sağlıklı hissediyorum. En önemlisi bu. Daha mutlu hissediyorum. En büyük avantajı bana bu oldu hocam.
Evet, bambaşka bir Selçuk var karşımızda.
Ben daha mutluyum. Aynen dediğiniz gibi bambaşka bir Selçuk olarak karşınıza geldim.
Şimdi 97 kilo yetmiyor. Verdiğimiz 45 kilo. Şimdi ikinci balon uygulamasına geçeceğiz. Hedefimiz artık 80 kilonun altı. Hazırsan geçelim o zaman. Şimdi ikinci balonumuzu uygulamasını yapalım.
Olur hocam, geçelim. Teşekkür ederim.
Haydi o zaman. <laughs> Günün ikinci işlemi olan yutulabilir mide balonu işlemini yapacağız. Hazırız.
Hazır hocam.
O zaman bir yudum tekrar su içelim. Boğazımızı ıslatalım. Bu kapsülü suyla beraber yutmanı isteyeceğim.
Tamam hocam.
Tamam. O zaman dilimizi bir çıkaralım. Ben bunu yerleştireyim dilin en arkasına. Bir saniye. Evet, suyla beraber yutuyoruz. Çok güzel Selçukcuğum. Çok güzel gidiyor. Kapsül de suyla beraber harikasın. Yuttu. Çok güzel. İstersen böyle geçelim.
Selçuk abi neyse.
Skopi eşliğinde tamam radyopak bir madde. Kapsülümüz ve dolum ipi. Skopi eşliğinde onu görüntülüyoruz. Balonumuzun ucu şu an midenin içerisinde fundusta olduğunu şu anda görüntüledik. Ve dolum işlemine şimdi başlıyoruz. Hazırsak başlıyorum. Evet. Şu an başlattım. Gayet güzel bir akış hızıyla başladı. Şu an görüyoruz. Konuşabiliriz de bu esnada. Her şey yolunda. Sen de iyi hissediyorsun kendini. Hiçbir sorunumuz yok. Süper.
İyiyim hocam.
Tamam, harika.
Teşekkür ederim.
Yaklaşık 5 dakika sürüyor.
Tamam hocam.
Zaten ben bunu basınçlı şekilde verdiğim için 5 dakikada bu balonu şişirmiş olacağız. Bu esnada ben sana beslenmeden az önce konuşmuştuk ama tekrar bir hatırlatma babında hatırlatayım. Zaten ikinci balon yaptığımız için aklında biliyorsun. Bugün 700 mililitre su içiyoruz. Kan şekerimiz düşmesin diye ilaveten saat başı bir yudum da meyve suyu içelim. O şekilde bugünü kapatmış olalım.
Tamam hocam.
Yarın 1,5 litre su içeceğiz. Öğleden sonra 4-5 gibi çorba. Çorbalardan da özellikle biz yoğurtlu çorbaları tavsiye ediyoruz.
Selçuk'cum hayırlı olsun. Bitti işlem.
Teşekkür ederim hocam.
Nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum hocam. Hiçbir problemim yok.
Gene çok kolay yuttun.
Evet hocam. <laughs> Alışkanlık oldu artık.
<laughs> Tebrikler.
Kolay yutabiliyorum. Teşekkür ederim hocam.
Bundan sonra yine 6 aylık beraber bir süreç beraber takip ediyor olacağız. Umarım şimdi hedefimiz olan 80 kilonun altına doğru gitmiş olacağız.
Evet hocam, 80 kilonun altına mutlaka düşeceğiz.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Teşekkür.
Günün üçüncü işlemi olan endoskopik mide balonu işlemine gireceğim. Gelin hep beraber mide balonu işlemini nasıl yapıyoruz ona bakalım. Endoskopik mide balonunu göstereyim. Balonumuz bu şekilde. Evet, bugün sizlere bir günümü göstermeye çalıştım. Biz genel cerrahların günleri bazen çok yoğun geçebiliyor. Bazen gecemiz gündüzümüze karışabiliyor. Çok yoğun bir şekilde de geçebiliyor. Bazen de bu şekilde olabiliyor. Spontane bir herhangi bir günümü size göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir bu içerik. Eğer beğendiyseniz bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.